Bir tane video izliyordum. İşte e, İmam-ı Rabbani'yi anlatıyor. Şahıs. İsmini vermeyelim, reklam olmasın. Adam diyor ki sen diyor koskoca İmam-ı Rabbani ile benim arama nasıl girersin diyor. E sen İmam-ı Rabbani'yi yaratan Allah'la benim arama ne diye giriyorsun? E görüyor musun sapkınlığı?
Evet, evet.
Falanı koruyacağım diye. Yani insan, yani bir tanesi dese ki adama eşinle arana giriyoruz dese, babanla annenle arana giriyoruz, sevdiğinle arana giriyoruz dese kıyameti koparır. Allah'la arana giriyoruz diyor. Adam müşrik olmaktan mutlu oluyor. Bir kere camiye gittim. Camide ne yazıyor biliyor musun? Bir tane direğe koymuşlar bir tane e, yazı, böyle bir kağıt. Yaratanla ilişkiye girmek için yaratılanla münasebeti kesin. Üzerinde de bir tane telefona çarpı işareti.
İrtibatı kesin yani.
İrtibatı kesin. İletişimi kesin, çarpı işareti. Onun altındaki adam rabıta yapıp şeyhinden medet, medet istiyor. Telefonu kapatmış. Güya Allah'la irtibata geçiyor ama araya bir caminin halılarını koymadığı kalmış yani. Herkesi koymuş. Bir Allah yokluğu şeyde, hiyerarşide.
Evet.
Bak üstte diyor ki telefonu kapat diyor. Allah'la ilişkin kopar. Adam telefonu kapatıyor, bu sefer tevhidi kesiyor. Ne anladım ben bu işten ya? Yani keşke telefonla konuşsaydın da bu şirki işlemeseydin kardeşim.
Evet.
Bunu da yani çok enteresan şeylerle karşı. Şirk var, adam aptallaştırıyor. Gerçekten ne yaptığını bilmez hale getiriyor.
Aynen öyle.
Ne yaptığını bilmez hale getiriyor. Yani bana benden daha yakın olan Allah'a beni yaklaştırmaya çalışıyor. Ki Allah da ne diyor Tövbe suresinde Vedat? Estağfirullah. Ve ennallâhe beri'un minel müşrikîn. Ve ennallâhe beri'un minel müşrikîne ve rasûluh. Allah ve Resulü müşriklerden uzaktır. Ya sen kendini Allah'tan uzak kabul etmekle otomatik olarak müşrik kabul ettin ya.
Aynen öyle.
Hiçbir Kur'an-ı Kerim bakmıyor musun sen?
Ya şimdi yani bu işte Allah razı olsun mesela Cumhurbaşkanı dedi ki aracı inancı bize şah damarımızdan daha yakın olan Allah'a ulaşmak için araya aracı koymak şirktir dedi. Bu küfürdür dedi. Ya bu çok güzel bir şey. Yani bir e, yöneticiden böyle tevhidi bir söylem duymak çok güzel bir şey. Ama şunu da hiçbir zaman göz ardı etmemek lazım. Dün bu işte devletin içerisinde sızan paralel yapı oluşturan cemaatler ne kadar, yani cemaat ne kadar aracı inancı üzerine kuruluysa Türkiye'deki diğer bütün cemaatler de o derecede aracılık üzerine kuruludur.
Evet. Bunlara Vedat çok detaylı bir şekilde değineceğiz. Çok detaylı bir şekilde değineceğiz. Yani halkımızın bunu bilmesi lazım. Hiç kimse bilmese bile ben yarın Allah'ın huzuruna sana verdiğim imkanlarla ne yaptın diye sorarsa bunun cevabını vermem lazım. Yani yeryüzünde fesadın, pisliğin, zulmün temelinde Allah'la insanın arasına girip biz sizi Allah'a götürüyoruz diyen o şeytani çete vardır. Bunlar suyun başlarına oturmuşlar, yolları işgal etmişler, sizi Allah'a götürüyoruz diye insanı Allah'tan başka her tarafa götürüyorlar.